Efendim Özgür.
Ha, Kainat e, merhaba. Ya kusura bakma bu saatte rahatsız ediyorum ama Almila'ya ulaşamıyorum da telefonu kapalı sanırım.
Yo, telefonu açık. Şöyle bir ihtimal aklına geliyor mu? Acaba beni engelledi mi?
Ha, sende ev telefonu var mı peki?
Maalesef.
Tamam, iyi geceler o zaman.
Sana da.
Bakalım bir şekilde ulaşacağım artık Almila'ya.
Vallahi abi ister dumanla haberleş, ister nehre şişe sal, istersen dürt internetten. Ama bir şekilde ulaş şu kıza. Ama bu panik halde değil. Yani kafanı topla önce. Kainatı da ikna etmeye çalışırım ama yani Şebnem'i herhangi bir canlının <laughs> ikna edebileceğine inanmıyorum o yüzden.
Haklısın. Orada alet mükemmel. Benim eskisinden iyi.
Öyle vallahi Özgür, taş gibi makine. elli iki beygir. Gazlayınca gidiyor. Frene basıyor, zımba gibi duruyor. Al ruhsat hayırlı olsun.
Ya şey yapalım, motor birkaç gün burada kalsın, bir arkadaşım gelip alacak, tamam?
Nasıl istersen Özgür, makine senin artık. İstediğin zaman al.
Nasıl ya? Bilmeyecek misin?
Ya şimdi kazadan sonra tırstım biraz da.
Oo sen her kazadan sonra böyle tırsarsan Almila işi yaş abi.
Çok ağır konuşuyorsun. Ama doğru konuşuyorsun.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Kainat biraz konuşalım mı?
Konuşalım.
Kainat Özgür hiç iyi değil. Fena halde pişman.
Vallahi kusura bakmasın. Onu tek ayak üstünde kırk yalın atarken düşünecekti.
E, şunun haline baksana ya. Ya şu tabloya bak. Ben bu tablomda aşk acısının zararlarını tartıştım Kainat.
Ne?
Belki buradan mutlu bir dere akıyordur. Aa, burada da afacan bir bulut var. Hı hı, biraz titanyum beyazı. Hı hı. İşte tamam. Aa, burada da bize yardım etmek isteyen Almila'yı ikna edecek küçük bir kainat varmış. Bir de böyle şey kabarık saç, top sakal falan hayal et beni.
Gel bakalım ressam Bob. Senin şu ricanı düşünelim.
Ya bana çok kızgın, ne yapacağım ben?
Vallahi Özgür.
Selam. Aa, TRUVA ATI sen nerede sızdın bir aramıza? Derhal gidiyorsun.
Şebnem, Özgür bir şans daha istiyormuş.
<laughs> Ne münasebetmiş? <laughs> Çocuklar size dünyanın en kısa fıkrasını anlatayım mı?
Anlat.
Şebnem affetmiş.
Ama Şebnem.
Ne ama sen hala buradasın.
Şebnem, ben Almila'yı seviyorum, tamam mı? O yüzden bana yardım etmek zorundasınız. Lütfen arkadaşlar.